Yargı dizisinde haftalardır izleyicilerin beklediği soru cevabını buldu. Ama çok üzücü bir cevap oldu. Sezon finalında yargı dizisini izleyenler ekran karşısında gözyaşlarına boğuldu. Zeylin'in ılgazı öldürdüğünü itiraf etti fakat Zeylin ılgazı öldürmediğini neredeyse herkes emin. Zeylin'in Zeylin annesini koruyor. Yargı dizisinin bir türlü sevemediği gül karakteri ılgazı öldürdü ve Zeylin'de de bu suçu üstlendi. Hər kəs Yekta'nın ya da Cenarın ölmsəsini bəklərkən, Oğuzun ölməsi seyircidə şok etkisi yaratdı. Yeni sezonda Ilgaz savcı olmadan nasıl izleyeceğiz diyenler videoyu beğenin sayımızı görelim arkadaşlar. Bence Ilgaz diziden ayrılmadı. Gelecek sezonda 6 ay öncesini anlattığı için Ilgaz diziden ayrılmamış olacaktır arkadaşlar. Yani yeni sezonda Ilgaz da dizimizde yer alacaktır. Ilgaz'ın yokluğunu en sonunda finalde göreceğiz gibime geliyor. Bir analiz videomun da sonuna geldik. Emeğe saygı olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.